Safkanlar son 600'e yaklaşıyor. 2 numaralı Aferdita koşudaki lider. Dışarıda 5 numaralı Kadan var. İç kulvardan 3 numaralı Canoğlucan'ın önleri atakları var. En dışta 1 numaralı Megastar. Ortada 6 numaralı Pergamon, 2 boy kadar geride 8 numaralı Tumbul Çiçeği, yine son sırada 4 numaralı Yıldırım İzi sırasıyla safkanlar düzlüğe çıktı. 2 numaralı Aferdita düzlüğe lider çıkmayı başardı. İçeriden 3 numaralı Canoğlucan, ortadan 6 numaralı Pergamon, dışarıdan 1 numaralı Megastar ve 5 numaralı Kadan'ın atakları var. Daha geriden 8 numaralı Tumbul Çiçeği de sprinte kalktı. Son 200'e gidilirken içeriden 3 numaralı Canoğlucan, dıştan 1 numaralı Megastar. Öndeki Pergamon Aferdita'yı yakaladılar. Dışarıdan da 8 numaralı Tumbul Çiçeği geliyor.